Selam olsun tüm güzellere, kadın erkek fark etmeksizin. Arkadaşlar ben Duygu, Güzellik Duygusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt ve patatesten oluşan çiğ patates bir maske tarifi paylaşıyor olacağım. Patates doğal bir peeling maddesi arkadaşlar. Rendeliyorum ben. İsterseniz blenderda da patatesi çekebilirsiniz. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde patatesi küçük parçalara ayırıyor olacağız. Dediğim gibi doğal bir peeling maddesi, içeriğindeki amino asitler sayesinde cilt lekelerini yok edecek. Güneş, hamilelik ve sivilce kaynaklı lekeleri bu maskeyle yok ediyor olacaksınız. Antioksidan özelliği sayesinde ciltteki yara ve kızarıklıkların çabucak iyileşmesini sağlayacak. Gözaltı morluklarına sadece patatesi kullanabilirsiniz. Bunların geçmesini sağlıyor. İsterseniz suyunu çıkarıp kullanabilirsiniz. İste bu şekilde rendeleyebilirsiniz veya blenderdan geçirerek kullanabilirsiniz. Antibakteriyel olması sebebiyle sivilce ve akneleri de çabucak iyileştirecek. Kırışıklıkların da açılmasını sağlıyor olacak arkadaşlar. Küçük bir patatesi rendeledim. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı süzme yoğurt koyuyorum arkadaşlar. Özellikle süzme yoğurdu tercih etme sebebim ise ben rende olarak patatesi kullandığım için maskeyi kalın bir tabaka şeklinde yüzümde sabitleyeceğim. Ve süzme yoğurt akışkanlığı böylelikle önlemiş olacak. Tabii ki yoğurdun cildime sağlayacağı faydalar da olacak. Ne yapacak? Cildimi nemlendirecek, sivilceleri kurutacak, renk, renk eşitsizliğini eşitleyecek, erken yaşlanmayı da böylelikle yoğurtla önlemiş olacağız. Bu şekilde bir karışım elde ettim arkadaşlar.
Dediğim gibi kalın bir tabaka şeklinde yüzüme uygulayacağım. Haftada iki defa bunu yapabilirsiniz. yirmi dakika bekletip ılık suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Dökülme olmuyor. Dediğim gibi süzme yoğurttan kaynaklı sabitleme durumu var. Bu şekilde yirmi dakika sonunda ılık suyla yıkayıp öncelikle yüzünüzü temizleyin, maskeyi sonra uygulayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.